Yaz sıcaklarında kadınların sağlığını koruması için birkaç püf noktayı paylaşmak istiyorum. Bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum bu videoda. Malum sıcaklarla fazla miktarda terleriz. Vücut fark etmeden sıvı kaybı ve elektrolit kaybı yaşar. Bu da vücutta bir takım hücresel işleyişte, moleküler düzeyde bir takım sıkıntılara ve rahatsızlıklara sebebiyet verir. Bunun için özellikle genital sağlık için yaz sıcaklarında daha fazla sıvı almaya dikkat etmelisiniz. Çünkü az sıvı vajinal florayı da bozduğundan mantara yatkınlık, patojen mikropların üremesini kolaylaştırır. O zaman kadın sağlığı için yaz sıcaklarında daha fazla sıvı almak önemli. Yine kullanılan petler, hijyenik petler, adet dönemi ve günlük olarak kullandığınız hijyenik petlerin sağlıklı ve organik olanlarını tercih etmeniz önemli. Çünkü bazı petler maalesef tamamen kimyasallardan yapılarak genital bölgenin havalanmasını engelliyor ve bu da yine istemediğimiz enfeksiyonlara ve mantar oluşmasına yol açabiliyor. Havuz ve denizden sonra kıyafetlerinizi değiştirmek, ıslak mayoyla kalmamak, güneşlenirken kıyafetinizin kuru olması, eğer tampon veya kap kullandıysanız bunu maksimum 4 saatte bir değiştirmeniz genital sağlık için yine önem arz ediyor. Yine tüm vücut gibi özellikle genital bölgenin nemli olması kaşıntılara, tahrişe yol açacağından özellikle kuru kalmak, tuvaletten sonra muhakkak suyla taharet almak ve kurulanmak, İç çamaşırları sentetik olanlardan değil, pamuklu iç çamaşırları giymek, sentetik kumaşlı taytlar, dar pantolonlar giymemek, özellikle naylon kilotlu çorap giymemek yine genital sağlık anlamında önemli. Genital bölge temizliğinde suyun yeterli olduğunu unutmuyorsunuz. Özellikle bir takım kokulu ürünlerle vajinal duşlara hiç gerek yok. Zaten vajinanın içini temizlemenize hiç gerek yok. Siz florayı bozmayacak şekilde tedbirlerinizi alırsanız vajen kendi kendini temizleyen bir organ. Genital sağlık aynı zamanda üreme sağlığınız için de önemli. Bu anlamda bu konulara dikkat etmeniz aynı zamanda üreme sağlığınız için de faydalı olacaktır. Yazın tadını çıkartırken lütfen kendinize zarar vermeyin. Çok ufak birkaç noktaya dikkat ederek çok daha sağlıklı, keyifli bir yaz geçirmeniz dileğiyle sevgiyle kalın efendim.